Evet, burası Gazi Paşa'nın yaylasındayız. Mantar için şu yüksek dağlara çıktık. Şu şekilde. Evet, Gazi Paşa ileride. Rakam neredeyse 2000 metre yüksekteyiz. Burada çam mantarı, bir de katran mantarı aynı anda bulacağız. Şimdi şöyle bir tane çam mantarı buldum. Yeni başladık. Haydi bakalım. O operasyona devam. Manzara harika. Olağanüstü bir manzara. Katran ormanı. Katran ağaçlar er yerde. Burası Gazi Paşa daha yakında.